Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yanımda Berat ve Baran var.
Evet arkadaşlar, biz de varız.
Arkadaşlar, Berat bana elmas kılıç ve demir kazma verdi. Şimdi demirlerle kalkan falan yapacağım. Hemen şuradan kendimi korumam lazım. Hemen aldık. Pantolon da yaptım kendime. Takalım bunları. Eşyalarımızı kıralım ve madene inelim. Berat bana yemek de verdi, sağ olsun.
Evet arkadaşlar. Ben burada
Kalkanımızı taktık. Şimdi gidiyorum.
arkadaşlar biz bu ev yaptık kendimize, villa.
Evet arkadaşlar, mod sayesinde.
Ama evet arkadaşlar.
Elmas bulmak için madene geldim. İnşallah bulabilirim.
Arkadaşlar Baran'ın evinde asansör var ama çalışmıyor nedense.
Öleceğim arkadaşlar. Kırdım arkadaşlar. Büyü çıktı. Yumuşak düşüş 3. Keskinlik 2. Sadakat 2. Çok şanslıyım. Buradan da bir tane büyü kitabı çıktı. Bakalım ne? Geri tepme 1. Kılıca basarım. İşime yarar mı bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada maden çok karanlık. Creeper hemen patlasın. Creeper İnşallah görmemiştir beni. Arkadaşlar baya bir karanlık. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Baya bir karanlık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Madenin yukarısına çıktım geldim. İşim vardı. Arkadaşlar Berat sağ olsun bana meşale verdi. Dedim meşale yok, versene Berat. Verdi. Arkadaşlar elmaslar. Öleceğiz, öldük. Arkadaşlar hemen gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldik.
Arkadaşlar az önce öldüm, hemen geri geldim. Şimdi madeni. Oradaki elması alacağım. Yani. Bakalım kaç tane? 2 tane. Çok şanslıyım. Ben aldım elmasları. Creeper. Creeper sağ olsun patlattı. Bakalım burada bir şey var. Aa, spawner. Arkadaşlar çok fena zombi var. Bayağı bir zombi var. Hemen bunları öldüreyim. Bakalım sandıklardan ne çıkacak. Açtım. Büyük kitabı yumuşak düşüş 3 çarpı 3. Çok iyi. Eşyaları alayım. Arkadaşlar şunda da ne var? Atılan cisim koruması 3, hızlı doldurma 1. Kullanırım. İyi. Arkadaşlar şimdi devam ettik. Allah. Creeper patladı yanımıza. Öleceğiz arkadaşlar. Bunu da öldürdüm. Tamam. Bakalım başka bir yer var mı? Aha şurada bir yer var. Arkadaşlar yine Creeper öldürdü. Evet arkadaşlar şimdi geri geldik. <laughs> Yine öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geri geldik sonunda. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.